Sosyalist sol aslında e, en çok fraksiyonlara bölünen e, bir şey.
Evet.
Neden o bu?
Şimdi biz bu fraksiyonları ortadan kaldırıyoruz. Bir bizim partimiz olacak, bir Doğu Perinçek'in.
Evet. Peri parası olsun.
Ee, böylece herkes görecek.
Doğru. Bir neoliberal, yeni dünya düzeni taraftarı parti oluyor.
Hayır efendim.
Bakın burada
Bir, bir, bir devrimci parti olacak, bir
Hayır, siz yeni dünya
Cem Boyner'in partisine katılacaklar.
Kemalist parti olacak sizin partiniz.
Cem Boyner'in
Ben şöyle düşünüyorum.
Cem Boyner'in
partisine.
Bir, bir
partisine sen gideceksin.
Evet, evet.
devlet partisinin fraksiyonları olacak beyefendi dahil olmak üzere, bir de bizim partimiz olacak.
Nasıl devlet? Siz devletle buluştunuz.
Siz devlet partisinin... Beyefendi sizin geçmişiniz böyle.
Devletle buluşan sensin.
Sırayla konuşalım mı?
Sen değil misin Irak harekatını destekleyen, ordunun peşine takılan?
Sen değil misin benim resmi yayınlayıp bu anarşinin başıdır diye ihbar eden?
Şey, bunları terbiyeye davet eder misiniz lütfen?
Siz terbiye davet edin.
Siz terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler.
bir yerde e, estağfurullah ama e, çok çok önemli bir e, görüş, çok
Bu, lütfen sırayla, sırayla, sırayla konuşun. Bakın
Var tabii.
önemli bir görüş ayrılığı var.
şimdi
Yani
Var.
burada Ertuğrul Kürkçü
e, soldaki e, sol
Evet.
Cem Boyner'le birleşiyor. Cem Boyner'i bak bağırıyor.
Cem Boyner'le birleşmiyorum orada. Cem Boyner'in, Cem Boyner'in bölgedeki pozisyonunu
Bir dakika dinle.
Beyefendi,
Burada baştan başa
değerlendiriyorum.
Doğu Bey, Doğu Bey, size,
Öyle
Cem Boyner'le birleşiyor.
Doğu Bey.
öyle kağıt göstererek falan olmaz.
Cem Boyner kim? Türk devletinin büyük sermayesi, dayandığı büyük sermaye.
Beyefendi size şeyi soruyorum. Benim resmi yayınlayıp terörün başıdır bu diye yayınlamadınız mı?
Büyük sermayesi. Şimdi bırak.
Yayınlamadınız mı?
Büyük sermaye değil, büyük sermaye değil.
Terörün başı budur diye. Ev adresimi vermediniz mi?
Siz şimdi bunları bırak.
Yapmadınız mı?
Siz solu birbirine vurdunuz, kırdınız.
Yapmadınız mı? Yapmadınız mı?
Bak şimdi döneklik yapıyorsun.
Benim ev adresimi, okuldaki şeyimi verip ya senin kadar dönek, sen el bak telsiz ol.
Döneklik yapıyorsun. Burada hepsi var. Döneklik yapıyorsun. Döneksin.
Sensin dönek ya.
Döneksin. Bütün yaptıklarından pişmansın.
Sürekli.
Zavallı durumdasın.
Sensin dönek. Sen zavallı durumda.
Evet. Böyle olmaz.
Sen sürekli zavallı durumda kaldın ya.
Siz bu, bu şekilde bu şekilde olmaz.
bu şeyde olmuyor. Yani o zaman demek ki son derece önemli bir e, şey farkı var.
Bu şekilde olmaz. Evet.
Yani e, müthiş bir yaklaşım farkı.
Var efendim, var efendim. Var. Hep hep oldu.
E,
Olmasına da fayda var beyefendiyle.
Bunların bir etkisi yok.
niçin fay, fayda?
Devlet fraksiyonlarıyla solcuların ayrı olması lazım.
Devletle hiçbir ilgisi yok.
Yani o zaman Doğu Bey de, devlet fraksiyonu olarak
Evet.
Devlet
Aman efendim.
görüyorsunuz.
Cem Boyner taraftarları, Amerikan emperyalizminin taraftarları, devlet fraksiyonu olmuyor.
fraksiyonlarının partilerinin bir tanesi.
Saçmalama ya.
Amerika devletinin taraftarı bunlar. Avrupa devletinin taraftarı. Avrupa Gümrük Birliği'ne
Beyefendi.
Biz sosyalist devrimin taraftarıyız.
karşı değiller.
Sen de
Beyefendi.
Özelleştirmeden yanalar.
Kemalistlerin bezirganısın, o
Bunlar palavracı.
Evet.
kadar.
Kemalizmi savunacağız.
Ha sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin. Döneksin.
Sensin dönek, terbiyesiz herif.
Döneksin. Sen sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Sen,
Beyefendi sen ne dedin?
yetmiş iki yılda.
sensin dönek.
Evet.
Sen on iki Eylül
Döneksin.
Ahlaksız.
gel, on iki Eylül geldiği için.
Döneksin.
Göreceksin, göreceksin yirmi.
Sen Abdülhamit'i savundun. Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım. Te, savunmadım.
Sen savundun. Evet.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak, bak,
Doğu be.
Savunmadım.
bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim sana.
Doğu rahat olsana.
Sensin.
Ahlaksız adam.
Alçak, puş. Bir tane vururum
Aa,
Terbiyesiz.
şimdi.
lütfen beyefendi.
Yapmayın, yapmayın. Lütfen yapmayın,
Serseriye bak be.
Ama
yapmayın.
Şuna bak.
Lütfen.
Ahlaksızsın sen.
Bir tane tokat atacağım şimdi.
Hiçbir şey atamazsın.
Bak, bak şimdi. Bak şuna bak.
Sen görürsün dev genç
baba.
Lütfen.
nasıl patlar beyninde.
Yapma ya.
Lütfen, lütfen.
Lütfen.
Ee,
Ben Devgenç'in ismini koyan başına ilk genel başkanıyım. Seni, sen,
Sen F K P'nin başkanısın.
Sen
Dev Genç'in değil.
sen hippiydin o zaman.
De, Dev Genç'in başkanı benim.
Hippiydin.
Ne güzel. on sekiz yaşında hippi, kırk
Hippiydin. Hippiydin. Evet, hippiydin.
Doğu Bey, Doğu Bey,
sekiz yaşında devrimciyim hala.
Bırak.
siz hippi bile olamadınız biliyor musunuz?
Hippiydin.
Hippi bile olamadınız.
yalnız şimdi e,
Evet,
Neyse, bu şekilde olmaz.
şeye bir, bir, bir
meseleye dönelim beyefendi
Bu
şeye ha, bir soruna
lütfen.
şekilde olmaz.
gelmemiz lazım.
Evet.
Bu şekilde ortanın ortanın yani o solun da solu eğer bu durumda ol, olursa o
Bu şekilde, bu şekilde olmaz.
Evet.
zaman E biz hiçbir şey tartışamayacağız demektir.
Doğru. Evet.
Tartışırız, tartışırız da
Ve en fazla
Beyefendi.
bunların fikirleri yoktur.
tartışmamız gereken,
Bizim fikirlerimiz
Fikir söyleyemezler.
E, beyefendi lütfen.
vardır.
Fikirleri söylemek için bağırarak çözmeye
Bunları
Doğu.
çalışır.
anlatmamıza
Evet.
Sakin ol da.
sen
Ayrıca
Sakin ol lütfen ya.
provokasyon yapıyorsun, dinamit
ben onlarla
Doğu.
atıyorsun
Her
şey bile
tartışmaya.
zamanki yaptığın şu provokasyonu yapma bu akşam da adam gibi konuşalım.
konuşamam bile. Hayatınız provokasyon.
Yapma be, provokatörlük yapma gene ya.
Ben hayatım boyunca, hayatım provokasyon.
Beyefendi sen klasik, sen provokatör birisin ya.
Hayatınız provokasyon sizin.
Provokatörsün ya.
evet,
Yapma ya.
Bu şekilde olmaz.
ben bir saniye,
Bu şekilde olmaz.
Evet.
bir, bir dakika, bir dakikanızı rica edeceğim çünkü
Lütfen. Evet.
Hayatınız boyunca küçük küçük çocukların eline dinamitleri verdiniz.
Hala devam ediyorsun ya. Ya sus da, sus da.
Emekçi hareketini sabote ettiniz, provokasyonlar yaptınız.
Aa, sus da konuşalım ya. Sus da konuşalım lütfen ya.
Şimdi şöyle yapalım Mehmet Ali Bey.
lütfen, lütfen müsaade edin, müsa, ha, müsaade edin.
Ya sırayla konuşalım, böyle olmaz.
E, çünkü gerçekten e, kamuoyu en fazla e, rahatsız olduğu konu, hele sağından başlayın en soluna kadar biz tartışmayı bilmiyor muyuz sorusunu soruyor.
Evet.
Biz, e, bizim liderlerimiz, bize yol gösteren insanlar tartışmayı bilmedikleri takdirde çok rahatsız oluyorlar. Bunu yapmamak lazım.